Ağaoğlu Holding'in kurucusu olan Ali Ağaoğlu bin dokuz yüz elli dört yılında Trabzon Of'ta dünyaya geldi. Dönemin tanınmış müteahhitlerinden biri olan babası Mithat Ağaoğlu'nun etkisiyle gençlik yıllarında bir yandan okurken bir yandan da şantiyelerde çalıştı. yetmiş beş senesinde babasının geçirmiş olduğu kalp rahatsızlığıyla işlerin yükünü alması gerektiğini düşünen Ali, Kabataş Erkek Lisesi'ndeki eğitimini yarıda bıraktı. Bir süre babasıyla birlikte işleri yürüten Ağaoğlu, iki sene sonra ticari anlamda yollarını ayırdı. Birçok bankadan kredi almasıyla Akdeniz İnşaat isimli şirketini kurdu ve işlerin büyümesiyle beraber Ağaoğlu Şirketler grubunu hayata geçirdi. seksenli yıllarda toplu konut inşaatları, doksanlı yıllarda ise My konseptini benimseyerek My World, My Office, My Towerland gibi projelere imza atan Ali, iki bin on yılında bir milyar T L ciro yaptı. Şirketin televizyon reklamlarında rol alarak halk ile yakın ilişkiler kuran Ağaoğlu, farklı bir imaj çizerek lüks arabaları olan merakı ile de ön plana çıkmayı başardı. iki bin on altı yılında İstanbul Finans Merkezi'ni inşa eden üç firmadan biri olan Ağaoğlu Holding, işlerin yürümemesi sonucu Varlık Fonu tarafından satın alındı. İnşaat sektörünün yanı sıra turizm ve enerji gibi sektörlerde faaliyet gösteren Ali Ağaoğlu, Forbes iki bin on üç verilerine göre iki milyar yedi yüz milyon dolar, iki bin yirmi verilerinde ise yedi yüz elli milyon dolar net servetin sahibi oldu. Videoların devamı için takipte kal.